2 Temmuz 2021 star.com.tr Yakup Köse. Yalan söylemiyorlar. Umudunu ABD Başkanı Joe Biden'a bağlayan Türkiye'deki kör muhalefet, psikolojik savaşı tam saha uygulamaya başladı. Psikolojik savaşın en mühim silahı yalan, savaşın lügatinde geçtiği şekliyle söylemek gerekirse dezenformasyon. Tanımı, çeşitli şekillerde yalan üreterek halkı istenilen gayeye matuf hale getirilir. Misal, ilk başta olmamış bir hadiseyi olmuş gibi servis ederler. Serviste kendilerine bağlı medya unsurlarını kullanırlar. Olmamış hadise üzerinden halk galeyana getirilip öfkesi operasyonun hedefindeki kişi veya kuruma yönlendirilir. İşbirliği içinde olunan veya yönlendirilmeye açık pasif işbirlikçi siyasetçi, yazar, sanatçı ve benzeri unsurlara da olmamış bir hadiseyle alakalı açıklama yaptırılır. Toplum istenilen kıvama gelmiş ve sıra operasyonun hedefindeki kişi veya kurumdan olmamış hadiseden kendileriyle alakasının bulunmadığına dair izahat almaya gelmiştir. Hedefteki şahıs veya kurumu, bugün bazı yayın organlarında şahsım kurumumuzla alakalı çıkan haber dolayısıyla açıklama yapma lüzumu doğmuştur diye başlayan basın açıklaması yapmaya zorlamak suretiyle operasyon başarılı şekilde tamamlanır. Haber başlıkları hazırdır. Filan kişiden o hadiseyle ilgili açıklama, falan kurum o hadiseyle ilgili basın açıklaması yayınladı. Başlıkta ve spotta kesinlikle yalan haber ifadesi geçmez. Hatta haberin içinde de hadisenin yalan olduğu belirtilmez. Sadece yalanlandı denilir. Böylece yalanlama haberinin yalnız başlığını ve spotunu değil tamamını okusanız bile sizde bir hadise olmuş ama birileri de yalanlamış intibaını oluştururlar. Yalanlama haberi adı altında bu şekilde hedefteki kişi veya kurumun açıklamasıyla olmamış bir hadise halkın gözünde artık olmuştur. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz deyiminin dile pelesenk olduğu bir cemiyet psikolojik harpçiler için cennettir. Müstehcen kasetten CHP Genel Başkanlığı'na ataması yapılan Kemal Kılıçdaroğlu'nun başını çektiği dezenformasyon faaliyetleri bu neviden bir psikolojik harp icrasıdır. Kılıçdaroğlu ve ittifakının dezenformasyon faaliyetlerine sadece yalanlama açıklamalarıyla karşı konulamaz. Yukarıda yazdığım üzere yalanlama açıklamaları da psikolojik harpçilerin operasyonlarında hedeflenen bir hamle. Yalanda ısrar ederek kendilerini muhatap aldırıyorlar ve aynı yalanı tekrar ede ede insana acaba dedirtiyorlar. Türkiye'deki kör muhalefet üzerinden yapılan psikolojik savaşla mücadele için ilk önce bunun bir savaş olduğunun adını koymalıyız. Tanımlamayı doğru yaparsak mücadele etmek de kolay olur. Ve şu unutulmamalı ki psikolojik savaşın arkası fiili hamledir. Hülasa Türkiye'deki kör muhalefet 3-5 oy almak için yalanlar söylemiyor, psikolojik harp yapıyor.